londra aktüel nokta com web sayfamızdan ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan Avrupa ve İngiltere gündeminde öne çıkan haberleri Türkçe olarak bulabilirsiniz. Haftanın öne çıkan gelişmelerinden derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. İngiltere'de çalışma koşullarının iyileştirilmesini isteyen demiryolu işçileri son haftalarda grevlerinin sürelerini artırarak devam ediyor. yirmi dört Aralık'ta başlayacak bir haftalık grev bugüne kadar yapılan en uzun grev olacak. Demiryolu işçilerinin üye olduğu R M T Sendikası yeni yılda da grevlerinin devam edeceğini açıkladı. üç, dört, altı ve yedi Ocak'ta da greve çıkacak olan kırk bin demiryolu işçisi anlaşma sağlanamaması durumunda yeni grev takviminin açıklayacağını duyurdu. R M T Genel Sekreteri Mike Lynch, hükümetin ve grevlerin devam ettiği on dört şirket yönetiminin elini çabuk tutması gerektiğini ve bir an önce işçilerin taleplerini kabul etmesini istedi. İngiltere'de gümrük memurları yirmi üç Aralık'tan otuz bir Aralık'a kadar greve çıkıyor. Londra Heathrow Havalimanı'na grev günleri uçak inmeyecek. Heathrow'un en çok bilet satan şirketleri olan British Airways ve Virgin Atlantic Havayolu şirketleri grev günlerinde Heathrow'a geliş bileti satmayı durdurduklarını duyurdu. Şirketler greve gidecek olan gümrük memurlarının olmayacağını ve havalimanına iniş yapan yolcuların pasaport kontrolünün yapılmasının mümkün olmayacağını açıkladı. İngiltere'de Başbakan Rishi Sunak, kritik sektörlerde yapılan grevler ve iş bırakmaları hedef aldı. The Sun gazetesinde bir yazı kaleme alan Sunak, demiryolu işçilerine ve sınır görevlilerine adil ve uygun fiyatlı anlaşmalar teklif edildi. Artan sayıda sendika üyesi işçi artık bir anlaşma istiyor. Mike Lynch'in sınıf savaşında piyade olmaktan bıktılar dedi. Sunak, sendikalar özellikle Noel'de acımasızca zamanlanmış ulaşım grevleriyle milyonların perişan olmasına neden oluyor dedi. Muhafazakar Başbakan ayrıca sendikaları İşçi Partisi'nin siyasi ajandasına alet olmakla suçladı. İngiltere'de yaşam pahalılığı, düşük talep ve yüksek maliyetler nedeniyle son bir yıl içinde iflas eden restoran sayısı yüzde altmış arttı. Muhasebe vergi danışmanlık şirketi Mazars'ın verilerine göre İngiltere'de son bir yılda kepenk kapatmak zorunda kalan restoran sayısı bin beş yüz altmış yediye ulaşırken bu restoranların dört yüz elli üçü son üç ay içerisinde kapandı. İngiltere'de iflas eden restoran sayısı geçen yıl dokuz yüz seksen dört olarak kayıtlara geçmişti. Türk Deniz Kuvvetleri Turmarfor, NATO Mukabele Kuvveti Deniz Unsur Komutanı nöbetini ve NATO Mukabele Kuvveti bayrağını teslim aldı. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Turmarfor iki bin yirmi üç yılı NATO Mukabele Kuvveti Deniz Unsur Komutanı nöbetini ve NATO Mukabele Kuvveti bayrağını Portsmouth Deniz Üs Komutanlığı İngiltere'de düzenlenen törenle Birleşik Krallık U K Starkford karargahından teslim aldı. Görevini bir Ocak otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında icra edecek ifadeleri kullanıldı.
Profesyonel müzik yolculuğu doğup büyüdüğü Londra'da başlayan Onur Sevigen'in Ocak'ta yayınlamaya hazırlandığı tekli çalışmasının habercisi olan Leyla, on altı Aralık'ta tüm dijital platformlarda yayınlandı. Söz, müzik ve aranjesi Onur Sevigen'e ait olan bu şarkının ritmi dokuz sekizden beş sekize geçen sound'uyla dinleyiciye alışılmışın dışında bir deneyim sunuyor. Şarkının mixi Tim Rawkins, mastering'i ise Matt Colton imzası taşıyor.